Şimdi Işın Urla'da, Urla'dan biliyorsunuz, Urla'dan kuruldu. Hani
Evet, o da çok güzel oldu.
Ercan Kesal, Nazan Kesal, onlar Urla'da yaşıyor.
Evet.
Yani ünlüler Urla'ya geliyor, İzmir'e geliyor ama Türkiye İzmir'e aşık ama <laughs> İzmir'de sorunlar çok büyük. Şimdi burada konuşmak istemiyorum da.
Ya konuşalım diye çağırdım.
Çünkü sonuçta Cemil Başkanımızı da seviyoruz ama onun da elinde olmayan bazı şeyler olabiliyor.
<laughs> Yani
Ay mahallemde 3 gündür çöp toplanmadı, berbat durumdayız. Konak Belediyesi. Nilüfer Hanım'a sesleniyorum. Geçen gün düğünde beraberdik. Şu an 3 günlük yığıldı, tepeleme oldu. <laughs> Sokağın başını kapladı. Sokaktan çıkamayacak durumdayız. Bu çöp sorunu Buca'da ve Konak'ta var İzmir'de. Bunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Belediye çöpü dökecek yer bulamıyor. Biliyorsunuz köylüler ayağa kalktı, hani istemiyoruz.
evet. Bertaraf tesisi kurulamadı bir türlü.
Haklılar onlar da.
Evet.
Onlara da hak veriyoruz. Bunun bir an önce çözülmesi lazım. Çünkü İzmir Türkiye'nin incisi. Yani olacak iş değil.
Evet.
Bir çöple yıllarca körfezin kokusuyla anıldı. Şimdi çöple anıldı. Herkesin ağzında bir çöp meselesi var. İnanın yolda yürüyorum. Ne olacak bu çöpler? Hastalık, hasta olacağız. Yok kokuyor, yok bilmem ne. Vatandaşın söylediği sürekli bu. Millet yolda yürürken para konuşuyordu. Şimdi İzmir çöpleri konuşuluyor. Bu olacak iş değil.
Maalesef.
İzmir güzel bir şehir ya. Herkesin gözü burada. Ama yaşaması zorlaşmaya başladı. Trafiği yoğun, çöpleri sorun. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi de 3 yolu daraltmışlar. Tek şeride düşmüş insanlar ilerleyemiyor, hani işine gidemiyor. Okullar açıldı. Böyle de bir zorluk. Her gün bir zorluk var yani.
Doğru.
Ama zorluğa rağmen İzmir'i seviyoruz, ne diyeyim.